Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Büyük İslam alimi İbnülemin Mahmud Esad Efendi. Dursun Gürlek. Son devrin en meşhur tarihçilerinden ve kitabiyat bilginlerinden biri olan İbnülemin Mahmud Kemal İnal hakkında arkadaşlarla sohbet ettiğim bir sırada kadim dostum ve okul arkadaşım Muhsin Duran, espri kabilinden ben de İbnülemin'im dedi ve doğru söylemiş oldu. Buna göre babasının adı Emin olan herkese İbnülemin yani Emin'in oğlu diyebiliriz. Bu doğru olmakla beraber İbnülemin unvanıyla tanınan ve bilinen en ünlü bilginimiz yukarıda da belirttiğimiz gibi Mahmud Kemal Bey'dir. Peki bu unvanı taşıyan başka ilim adamları yok mu diye soracak olursanız tabii ki var diye cevap verebilirim. İslam tarihi ve İslam hukuku konusunda derin bilgisiyle tanınan Mahmud Esad Efendi de İbnülemin Mahmud Esad Efendi diye imza atıyor. Şimdi merhumu biraz daha yakından tanımaya çalışalım. Bundan yıllar önce kendisiyle bir mülakat yapmak için eski başbakanlardan Profesör Doktor Sadi Irmak'tan randevu talep ettiğimde filan gün filan saatte Pera Palas'ın lobisine gel demişti. Belirlenen tarihte oraya gittim. Sadi Bey tanışma faslından sonra hararetli hararetli konuşmaya başladı. İslam tarihinden, Osmanlı tarihinden, son devrin meşhur bilginlerinden hayli bahis açtı. Bu arada yanında bulunan ve yüz hatlarında despotizmin çizgileri açıkça belli olan bir adam durmadan araya giriyor, abuk subuk sözleriyle sohbetin halavetini ihlal ediyordu. Bu zatın 27 Mayıs 1960 askeri darbesinin önemli isimlerinden meşhur General Faruk Güventürk olduğunu daha sonra öğrenmiştim. Profesör Doktor Sadi Irmak konuşmasının bir yerinde dayısı Mahmud Esad Efendi'nin de büyük bir alim olduğunu, başta İslam tarihi olmak üzere birçok dini ve hukuki eserler kaleme aldığını, özellikle tarihinin son derece orijinal olduğunu söyledi. Ben bu sözleri ilk önce akrabalık gayretleriyle sarf edilen övgülere hamlettim. Ama konunun aslını araştırmaktan da kendimi alamadım. Hemen o günden itibaren bu muhterem zatla ilgili araştırmalara başladım. Bir süre sonra İbnülemin Mahmud Esad Efendi'nin hakikaten büyük bir İslam bilgini ve hukuk otoritesi olduğunu öğrendim. Onun burada biyografisini verecek değilim. Çünkü buna sütunum müsait değil. Ben burada ilim camiasında tanınan büyük insanların şahitliklerine başvurarak merhumun hayatından birkaç pırıltı tablo sunmaya çalışacağım. Kendisinden 2 yıl hukuku düvel okuyan talebesi ve geleceğin büyük İslam alimi Ömer Nasuhi Bilmen, İbnülemin Mahmud Esad Efendi'den çok çalışkan, intizamperver bir zattı diye söz etmektedir. Ahmet Mithat Efendi ve Halit Ziya Uşaklıgil gibi meşhur edebiyatçılarımızla da tanışan ve bir ara birlikte çalışan Mahmud Esad Efendi'yi yine talebelerinden gazeteci Asım Us şu cümlelerle tanıtmaktadır. Mahmud Esad Efendi ilmi kıyafet taşır, sarığını ve cübbesini çıkarmazdı. Bu kıyafetiyle beraber yabancı dillerden tercümeler yapar, iktisat ve devletler hukuku gibi derslerin hocalığını üzerine alırdı.
Doğuyla batıyı nefsinde birleştiren üstad kimseye benzemezdi. Demek ki İbnülemin Mahmud Kemal Bey gibi İbnülemin Mahmud Esad Efendi de nev-i şahsına münhasır bir kimseymiş. Hezar gıpta o devri kadim efendisine, ne kendi kimseye benzer, ne kimse kendisine. Eserlerinden dolayı özellikle Usul-i Hadis isimli kitabını yayımladıktan sonra kendisini mektupla tebrik edenlerden biri de Ahmet Cevdet Paşa'dır. Hemen belirtelim. Mahmud Esad Efendi, Cevdet Paşa'nın kızı Fatma Aliye Hanım'la birlikte Teaddüdü Zevcat adında bir eser kaleme aldı. İslam'da birden fazla evlilik konusuna açıklık getiren bu eser sahasında önemli bir çalışmadır. Yakın tarihimizin büyük hukuk otoritelerinden Ebul Ula Mardin, Huzur Dersleri adındaki muhallet eserinde Mahmud Esad Efendi hakkında şunları söylüyor. Ömrü boyunca durmadan çalışan bir zeka harikası, bir bilgi hazinesi olan Mahmud Esad Efendi, hemen hemen bütün ilimlerle meşgul olmuş, çeşitli ilimlere dair birçok eser yazmıştır. Dindar, haluk, güler yüzlü ve kibar bir zattı. Fevkalade bir hitabet kudretine sahipti. Telkin gücü pek yüksek, hafızası da zekası gibi harikaydı. Unutmanın ne demek olduğunu bilmezdi. Daima ilmiye kıyafetiyle ve sarıklı olarak gezerdi. Arapçaya ve Farsçaya hakkıyla vakıf olduğu gibi Fransızca, İngilizce ve Almanca da bilirdi. Bütün bu bilgileri sırf kendi gayreti ve ateşin zekası sayesinde kazanmış, emsali nadir yetişen alimlerimizdendi. Çağdaşı olan İslam bilginleri gibi Mahmud Esad Efendi de haksızlık karşısında susmadı. Garazkar Batılıların kaleme aldıkları iftiranamelere ikna edici cevaplar verdi. Bu konudaki kitabın adı Müdafadır. Şeriat-ı İslamiye ve Mr. Carlyle ismindeki eseriyle Efendimizin tertemiz hayatını toz bulutlarının içine sokmaya çalışan kahramanlar yazarının ağzının payını bir güzel verdi. Adı geçen eser şu satırlarla başlıyor. Ben İslam'ın aleyhinde garazkar bir lisan kullanan muterizlerin itirazlarından korkmam. Lakin dost görünüp de İslam'ı takdis ederek kitap yazan kalem sahiplerinin yumuşak bir dille ileri sürdükleri sözlerden dehşete kapılırım. Çünkü garazkarca yazılan bir kitap hiçbir Müslümanın zihnini bulandırmaz. Halbuki dostane yazılan bir eser, İslam'ın hakikatinden habersiz olduğu halde o lisana vakıf olan bir gencimizin eline düşerse kafasında şüpheler uyandırabilir. İşte İbnülemin Mahmud Esad Efendi böyle büyük bir İslam alimiydi. Rahmetullahi aleyh. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Dursun Gürlek.